Yerli ve milli futbolcuya dönüş yapmamız lazım. Altyapıya dönüş yapmamız lazım diye düşünüyorum.
Tanju abi bunun için de bir plan program olması lazım. Şimdi yabancı sınırı kalkarsa bu ülkede yani bunun getireceği bir sürü sıkıntı olur. Mesela bir örnek vereyim sana. Şimdi Cengiz Ünder 15 milyon euroya transfer oldu. Ozan Kabak 11'e gitti. Cenk Tosun işte 22-23 milyon eurolara gitti. Yani yurt dışına çok fazla oyuncumuzu ihraç etmeye başladık. Yani bu neden ihraç ediyoruz?
Ne kadar güzel.
Türkiye'de sınır olmadığı için abi. Biz o oyuncunun yerine yabancıyı koyabildiğimiz için. Bak aksi takdirde bu yabancıyı kaldırdığımız zaman sınırını, yerli oyuncuya döndüğümüz zaman hiçbir kulüp oyuncusunu yurt dışına göndermek istemeyecek abi. Çünkü yok, yerine koyacağı oyuncu yok. Yetiştiremiyorsun. Önce yetiştirebilmek lazım abi. Bu bugün ben yabancı yasağını kaldırdım la olmaz. Çünkü o zaman ne oluyor biliyor musun? Alper Potuklar geçen programda da söyledim. 7 milyon 8 milyon eurolara çıkıyor. İşte Mehmet Topuz'u iki kulüp birbirine giriyor, 10 milyon eurolara çıkıyor.
Ama 4-5 sene evveldi bunlar ya Haluk. 4-5 sene evvel de Alper Potuk'tu.
Yok abi yok, altyapıdan yetişen oyuncu yok Tanju abi.
Mehmet o zamanın en iyi futbolcusuydu ya.
Ama bak Tanju abi o zaman yerli oyuncu oynatma zorunluluğu vardı bak. Bugün yok. O yüzden hiçbir yerli oyuncuya bu kadar para vermiyorsun.
Hayır, o kadar yabancı futbolcu argümanı kabul edilmiyordu o zamanlar.
Bugün yerli
Yani Y7, Y8'di o Mehmet Topuz'un olduğu zamanlar.
tamam yani o kadar yoktu.
Şimdi 14. Yani 14
6 6.
6 falan olabilir ama ya bu da olmaması lazım. Hani yavaş yavaş indirip altyapıya, kendi milli ve yerli futbolculara dönelim ama iyi futbolcularımızı yine transfer edelim. Ya kardeş, bu dediklerin 3 tane yılda bir kere çıkmıyor.
Tanju abi sınır. Peki Tanju abi bir şey söyleyeceğim.
Futbolcu transferi.
Sen sınırı abi özür diliyorum. Sen sınırı kaldırmadan altyapından oyuncu yetiştir. Ozan Kabak işte ya geldi 17-18 yaşındaydı. Galatasaray'da oynamaya başladı abi. Önüne geçemezsin Tanju abi. Yerli oyuncu iyi oyuncuysa Burak Yılmaz yıllardır bu ligde oynuyor. Selçuk İnan oynuyor. Arda Turan oynadı. Yani o kadar çok yerli oyuncu oynadı ki Cengiz Ünder geldi. Başakşehir'de yani bir sezonda gösterdiği performansla Roma'ya attı kendine. Yani böyle oyuncu geldi mi zaten sen önünde duramazsın abi. Hiçbir yabancı futbolcu da duramaz bunun önünde.
Duramazsın, senle hemfikirim. Bugün Trabzonspor'daki Türk oyunculara önünde durabiliyorlar mı? Aslanlar gibi oynamıyorlar mı?
Duramazlar.
Abdülkadir'di, Hüseyin'di, Ömür, bunlar aslan gibi oynamıyorlar mı?
Abdülkadir Ömür, Abdülkadir Parmak, Yavuz, Yusuf Yazıcı.
Hangi takımda oynayamazlar? Hangi takımda oynayamazlar bunlar?
Ama bak abi eğer serbest bırakırsan yani yabancıyı serbest bırakmazsan kısıtlarsan ne Yusuf Yazıcı'yı yurt dışına satabilirsin, ne Abdülkadir Ömür'ü satabilirsin, ne Uğurcan Çakır'ı satabilirsin. Hiçbirini satamazsın Tanju abi. Bak şu anda bizim iki tane stoper söyleyeceğim sana. Merih Juventus'ta oynuyor. Çağlar Leicester City'de oynuyor. Premier Lig'de oynuyor. Bak iki tane milli takım stoperimiz. Eğer Türkiye'de yabancı sınırı yani sınırsız olmasaydı yabancı, yani 14 artı 14 olmasaydı bu iki oyuncu asla yurt dışında forma giyemezdi abi. Satamazlardı çünkü yurt dışına. İhtiyacı olacağı için satmayacaktı. Yerini dolduramayacaktı.
Peki nasıl olacak abi? Yani bu paralar o zaman bir kriter getirecek, yaş kriteri getirecek. Yani 14 değil de 10, 12 yapacak, 10 yapacak. Yani yavaş yavaş da inmesi lazım. Çünkü altyapıya önem vermediğimiz sürece futbolcular nereden çıkacak Haluk? Ne yapacağız? Nereden çıkacak?
Abi bak altyapıya önem verelim Tanju abi. Diyelim ki her kulübün 28 kişilik futbol listesi var ya abi. Zaten var, şu anda da mevcutta da var. Hep altyapıdan Türk oyuncu, 14 tane Türk oyuncu bulundurmak zorundasın zaten kadronda şu anda. Yani ben onun bile serbest bırakılmasını söylüyorum. Yani istediğin kadar yabancı oyuncu. Abi bak, futbolcunun pasaportu olmaz Tanju abi. Hepimiz istemez miyiz abi Türk futbolcusu oynasın, yetenekli olsun? Ya hayranlık duymadık mı abi? Sana hayranlık duymadık mı? Yani sen ki 7 kez gol kralı olmuşsun bu ligde. Ya senin önüne hangi yabancı futbolcu geçebilirdi Tanju abi? İstediğin kadar yabancı geçemezler, onu söylüyorum.
Vardı bir sürü, geçemediler.
Önüne kimse geçemez. Yetenekli oyuncunun önüne kimse geçemez abi. Senin nasıl geçemediler?
Ama yetenekli oyuncu yok artık. Hocam yetenekli ve kaliteli, bireysel kalitesi olan üst seviyede oyuncu gelmiyor, gelmiyor.
Yetenekli oyun. O zaman ligi çöp ama o zaman ligi çöpe atarız Tanju abi.
Yok.
Ligi çöpe atarız o zaman. Yani o zaman izlenir bir şey kalmaz ortada. Yani şimdi atıyorum Vedat Muriç'in yerine çıkar Fenerbahçe'den Vedat Muriç'i. Kimi koyacaksın abi? Bana söyle, Mevlüt mü oynayacak?
Yok, oynayamaz.
Ne yapacaksın abi?
Yok.
Söyle bana.
Yerine oynayacak adam da yok. Garip olan bu.
Kimle oynayacağız abi o zaman?
Altyapıdan nasıl gelecek abi? Bunu nasıl yapacağız? Bu sistemi nasıl belirleyeceğiz? Yani nasıl olacak bu? Şimdi para bitti. Ekonomi sıkıntısı var. Artık bu kadar paralar verilemez. Hangi kulüp bu kadar paraları verecek?
Alt abi
Şimdi Nur Çebi
altyapıdan nasıl çıkartırsın biliyor musun abi? Yılda Belhanda'ya, Feghouli'ye harcadığın parayı yani birkaç sene, 3 sene, 5 sene, 10 sene neyse yetiştiren antrenöre verirsen, aşağıyı güçlü tutarsan, parayı oraya yatırım yaparsan, bizde Türkiye'de altyapıya yatırım yapan yok ki işte. Kim var abi? Bir tek işte Cengiz Ünder'in çıktığı, Çağlar'ın çıktığı kulüp var abi. Başka var mı kulüp altyapıya önem veren?
yok canım. Yani Türkiye'de bildiğimiz
Bir Ayhan Baş demiş ki
4-5 tane var.
Haluk Bey'e bir konuda katılmıyorum. O kadar çok değerli yetenek var ki torpilleri olmadıkları için, fırsat bulamadıkları için heba olup gidiyorlar diyor. Ya bu da olabilir. Ayhan Baş'ın söylediği de olabilir. Eğer birileri heba oluyorsa o da bizim sistemimizin suçu. Torpille falan futbol olmaz. Tanju abi sen ne kadar yıllarca futbol oynadın, hiç torpille futbol oynayabilen bir adam gördün mü abi?
Yok canım, olamaz.
Oynayamazsın.
Çok olamaz. Mümkün değil. Yani teknik direktör kafasına ayağına silah sıkmış olur. Öyle bir dünya. Ama şu da bir gerçek yani. Biz ticaretteki gibiyiz bana göre o zaman. Hep dışarıdan alalım. Yani hep dışarıdan mı alacağız? Bu da doğru değil Haluk.
Yetiştirelim. Tanju abi bence de haklısın.
Heh, sana katılıyorum.
Yetiştirelim.
Şimdi 3 milyon, 3,5 milyon Feghouli'ye veriyor. Ya Belhanda'ya veriyor 3 milyon. 6 milyon harca da tesis kur. Futbolcuları araştır, yetenekleriyle ilgili projelendir, topla, okul kur.
Abi 6 milyon Tanju abi 6 milyon euro harca altyapıya. Bak samimiyetle söylüyorum sana. Ya belki harcayan kulüpler de vardır da. 6 milyon euroya sen altyapıya harca 3 tane futbolcu çıkart. Bak bir tane iki tane demiyorum. 3 tane. Daha fazlasında gözüm yok. Sen de oynasın. Oynat. Oynat, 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 oynat. Sat abi. Ozan Kabak'ı çıkardın. 11 milyon euroya sattın abi. Bak Ozan Kabak'tan kazandığı para Galatasaray'ın senin meşhurun var ya kılçıksız 11 milyon euro. Yetiştirdiğin, kendi yetiştirdiğin adam.
Doğru.
Yani sen Ozan Kabak gibi yılda bir tane çıkart.
Doğru.
Her yıl bir tane çıkart. Zaten senin altyapıya harcadığın paranın iki katını çıkartıyorsun.
Tabii tabii, orada seninle hemfikirim ama bugüne kadar hiçbir teknik direktör, hiçbir yönetim, hiçbir kimse altyapıya önem vermedi abi.
Yani bunu yapmazsak abi öbür türlü de yani genç Türk oynasın diye ligi kalitesizleştiririz.
Yok. Altyapıya önem yok. Ama saydığımız oyuncular da milli takım oyuncuları.
Bak ne yayın
Onlara da bu kadar parayı verecekler Haluk'cum yani.
Tanju abi ne yayıncı kuruluş bu ülkede kalır, ne seyirci gider.
Diyorum ki saydığımız oyuncular.
Zaten bak zaten bizim ligimizde oynanan futbol çok yavaş, çok ağır. Bizim bak en önemli sorunlarımızdan bir tanesi de antrenör sorunumuz Tanju abi.
Çok ağır.
Türkiye'de antrenörlerin hiçbirisine yani hiçbirisi demeyeyim de çok azı kendini yetiştiriyor. Yani hala ben kapanayım, ben kapanayım, kontratak
Sana %100 katılıyorum. Şöyle bir dönüyor. Herkes bir takımda dönüyor. Herkes bir takımda dönüyor.
yetiştirmiyorlar kendini.
O oraya gidiyor, o oraya gidiyor. Hiç kendilerini yenilemiyorlar, araştırmıyorlar, bakmıyorlar. Ne durumdayız? İnanamayacağın kadar kötü.
Aynen. Yani o yüzden bizim futbolumuzda zaten birçok sorun var. Bence sorun olmayan tek şey şu anda Türk futbolunda yabancı sayısı abi. Ya o da sorunsa en son sorun o. Bak samimiyetle söylüyorum Tanju abi. Ya benim inancım bu.
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Şöyle de bir şey var. Bu kadar yavaş futbola bu kadar yabancı adamı da almak çok hata. Yani yabancı futbolcuları. Onlar da yavaş o zaman ama bizim gerçekten futbolumuz çok ağır, çok hantal.
Abi
28 dakika kalıyor futbolda top.
bak Tanju abi bir de o kaliteli yani dediğimiz yabancı oyuncuları çıkartırsan var ya bak yemin ediyorum izleyecek bir şey bulamazsın.
Tabii tabii bizim futbolcular çok ağır abi. Çok ağır oynuyoruz. Çok yavaş oynuyoruz.
Antrenörlerimiz
İngiltere'de böyleyiz bak. İngiltere'de böyleyiz, bir böyleyiz, bir böyle. İtalya'da bir böyleyiz, bir böyle. Abi o kadar çabuk oynanıyor ki futbol. Bir o kale, bir bu kale.
abi Aykut Kocaman'ın bir futbol anlayışı var. İşte Atletico Madrid. Ben onu da sevmiyorum zaten. Onu da beğenmiyorum. Simeone'nin antrenörlüğünü de beğenmiyorum. Bak yani oynattığı futbolu beğenmiyorum. Çok büyük antrenördür. O başka bir şey. Aykut Hoca da çok büyük antrenör olabilir. Ona da bir şey demiyorum. Ama ben Aykut Kocaman'ın takımını seyredemiyorum abi. Yani benim için 90 dakika çöpe atılmış bir 90 dakika.
Ben 10 sene demiyorum. Sen yeni mi fark ettin Haluk'cuğum? Aykut Kocaman'ın <laughs> o var, ben çıktığından beri seyredemiyorum.
Yok ben uzun zamandır seyredemiyorum.
Adamı öyle bir parlatıyorlar ki, öyle bir yıkıyor, yağlıyorlar ki her sene 5 milyon. Oo kemiksiz, cillop. Yazın, çizin, alın. Ya kendileri çalıyorlar, kendileri oynuyorlar, kendileri bitiriyorlar. Biz burada konuşmakla kalıyoruz Haluk'cuğum. Hiç biz konuşalım konuşalım, hiçbir şey olmaz. Ben sana söyleyeyim.
Aynen. Ya biz de işte bizi
Deveden at bekleyemezsin kardeşim. Deve devedir.
beklenmez, doğru söylüyor. Abi neler işte yani konuşuyoruz Türk futbolunda herkes yabancı babancı diyor. Türk futbolunda yönetici sorunu var. Türk futbolunda antrenör sorunu var. Türk futbolunda altyapı sorunu var. Türk futbolunda hakem sorunu var. Türk futbolunda merkez hakem kurulu sorunu var. Ya ekonomik sorun var. Yani herkes bu sorunları unutmuş. Yani yabancıyı kısıtlayalım, yerli oyuncu oynasın. Yani bütün futbol düzelecek. Yok ya. Yok öyle bir dünya Tanju abi.
Düzelmeyecek. Hadi düzelmeyecek. Ya <laughs> düzelemez ki. Eğer biz altyapıya, sistematiğe uymazsak, planlamazsak, program yapmazsak mümkünatı yok.
Daha da kötü olacak.
O söylediklerin hepsi sorunlar daha daha büyüyecek, çöp haline gelecek. Kulüplerde kapılarına kilit vuracaklar. 3-4 sene sonra unutma dediğimi çok büyük kulüpler kulüpleri kapılarına vuracak. Şimdi Ahmet Nur Çebi tutuyor, eski yönetimi topa tutuyor. Yok 600-900 oldu. Ve kardeşim Türkiye'de Futbolcular Birliği var veya Kulüpler Birliği var kardeşim. Orada toplandıkları zaman biz bu sporculara paraları indirelim, beraber olalım. Kimse kimsenin sporcusuna göz dikmesin. Rakamsal boyutlarda hiç anlaşmıyorlar mı, hiç konuşmuyorlar mı abi? Bu da enteresan Haluk. Bu da enteresan.
Abi doğru model şu.
Yanlış mı söylüyorum?
Senin doğru söylüyorsun da esas ideali şu. Sen altyapıdan oyuncu yetiştireceksin abi. Bu ülkede 83 milyon var. Nüfusu bu ülkenin 83 milyon. Ya Trabzonspor bir döndü altyapıya. Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür, Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Parmak. Ya neler var abi? Maden var ya.
Hüseyin var. Var çok.
Hüseyin, Stoper Hüseyin. Yani dünya kadar adam çıktı abi bir anda. Nereden çıktı bunlar?
Altyapıdan
Bunları kaçırmayalım. Bunları kaçırmayacaksın işte Tanju abi. Yabancı için bu oyuncuları kaçırmayacaksın.
bir şey söyleyeyim mi? Bak, bu senenin bence ödülünü bu futbolcuları çıkaran hocaya vermek lazım. Türkiye'de bu hocayı biraz alkışlamamız lazım.
Ünal Karaman'dır abi.
Yok, İnal Karaman değildir. Altyapıdan kim çıkardı abi bunu?
Tamam abi, Ünal Karaman güvendi oynattı abi. Onur Kıvrak gitti. Gitti Onur Kıvrak. Uğurcan Çakır'a güvendi verdi kaleyi abi. Onur Kıvrak'ın nazıyla oynamadı.
Helal olsun abi. Tebrik ederim Ünal'ı. Ünal'ı tebrik ediyorum. Gördü, gözlemledi, inandı. Formayı verdi. Bundan güzel bir şey var mı? Ama o çocuk da o formanın karşılığını verdi. Helal olsun ona.
Aynen.
Alttan futbolcu yapan kimdi abi? O da çok önemli. Bak ona da teşekkür etmemiz lazım.
Abi tamam aynen ona da teşekkür ederim.
O çok önemli.
Ama burada bir yönetimsel de başarı var abi. Bence Trabzonspor son birkaç senedir çok iyi yönetiliyor.
Trabzon'da tabii. Tabii. Doğru doğru. Trabzonspor muhteşem yönetiliyor.
Bu da başarı getiriyor abi.
Sana katılıyorum. Trabzonspor harika yönetiliyor. Altyapıdan bu kadar futbolcunun oynamasına izin veren bir yerde de yönetimdir yani.
Abi
Elinde de başka oyuncu yoktu Ünal Karaman'ın. Güvendi, inandı, formayı verdi. Transfer yapamıyorlardı. Zor, çok zor durumdaydılar. Hatırlamıyor musun 2 sene evvel?
çok sıkıntılı. Tabii abi.
Trabzonspor bu elindeki oyunculara Ünal'ı getirdiler, başına koydular.
Tabii.
Ünal inandı. Futbolcular da inandı. Daha çok istediler, daha çok mücadele ettiler. Neticede aslan gibi formayı kaptılar. Şu anda her biri 10 milyon, 20 milyon ediyor. Tebrik ediyorum abi. Ne güzel bir takım oluşturdular.